Arkadaşlar bugün Erva Mira ile alışverişe geldik.
Evet.
Kura çekeceğiz.
Evet.
Kuradan ne çıkarsa Erva Mira o renkte alışveriş yapacak.
Evet.
Hadi seç bakalım bir tane. Karıştır.
Bunu. Bakalım hangi hangi renk?
Bakalım ne çıktı? Ver bana.
Tamam.
Siyah renk.
Aa, siyah.
Siyah renkli. İstediğin her şeyi alabilirsin. Tatlı, tuzlu.
Ama bu çok büyükmüş.
E, yanındaki var.
Nerede? Ha.
Tekli.
Tamam.
Evet, onu alabiliriz. Koy. Sepete koy.
Oha!
Bu kadar sert atma. Siyah olan her şeyi alacağız. O siyah değil bir tane.
Siyah gibi görünüyor sanki. Bu.
Evet, siyah. Evet, o da siyah. Hadi atalım onu da.
Evet, atalım. Bu siyah mı peki?
Evet, o da... E, nasıl peki? Siyah ya anneciğim.
Oha!
Dur dur. Onu bırak. Şunu alalım direkt.
Tamam al. Koyalım. Sepetimize. Ama şey uçtu bu arada, uçtu.
Gel bakalım başka siyah ne var?
Şey koyarken lap diye uçtu şey gibi.
Bak siyah.
Aa, bu da siyahmış aslında. Ha, koyalım. Ay, çok heyecanlıyım.
Hadi araştır.
Başka ne var? Siyah bir şey.
Siyah.
Siyah kola.
Evet.
Siyah kola.
Evet tamam. Al kolayı al. Bebeğim gördüğün şeyi alacaksın.
Ama çocuk çocuğa gidecektim ama neyse.
Gel bir oraya girelim.
Burada var mı?
Bakalım bakalım.
Kalın bir.
O da kahverengi.
Burada. Evet.
Olmaz. Siyah çıktı. Gel.
Başka neler var siyah? Arkadaşlar çok heyecanlıyım gerçekten. Bak.
Bulamıyor musun şu an? Aa bak.
Yok. Bunlar da siyah.
Bu değil. Bu değil. Bu kahverengi.
Tamam. Sepete arkadaşlar.
Evet bak. Evet o da siyah.
Fındıklıymış.
Evet onu da koyabilirsin.
Arkadaşlar acaba az önce hangi renk çıkacak?
Bakalım jelibonlarda var mı siyah?
Kola.
Ama kola siyah değil.
Evet. Başka neler var?
Yok bak şurada Roko var.
Aa, Lako.
Siyah.
Bundan mı?
Erva Mira Olips var.
Hah.
Bak şurada Olips var siyah.
E bitmiş.
Burada bir tanem görmüyor musun?
He, görmemişim. Başka neler var?
Bak şu da var siyah.
Evet. Koyalım sepete.
Bek evet. Erva Mira bak şurada da çikolatalar var siyah.
Bu siyah mı acaba? Siyah mı anne?
Yani siyah.
Evet. Koyalım sepete. Arkadaşlar Bu arada seviniyorum. Başka ne siyah bir şey. Anne.
Evet, o da siyah.
Evet siyah. Alalım. Anne.
Dur vereyim sana. Alamadın mı?
Alamadım.
Evet.
Bir sürü siyah bir şey buldum.
Erva Mira bak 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 bak.
Koyalım. Sepete.
Hadi gel devam edelim.
Başka neler var? Neler var arkadaşlar?
Neler var? Bir de bu, bu tarafa dönelim. Gel bakalım.
Aa bir tane bir şey buldum ama elimde siyah değil.
Gel gel gel. Bak kahve var.
Ne kahvesi bu mu?
Altta bak siyah.
Bu. Yaklara geldik bakalım. Başka.
Bakalım burada siyah bir şeyler var mı?
Evet bakalım. Belki de yoktur. Çünkü
Bakacağız şimdi bakalım var mı yok mu?
arkadaşlar bu arada ee,
Aa Erva Mira bak buldum.
ama o pembe eşyaları.
Olsun ama sonuçta elbisesi siyah.
Evet.
Al.
Neredesin? Buraya koyalım.
Hadi gel bakalım devam edelim.
Evet. Aa, bunun da donu pembe. Ay siyahmış.
Bak.
Aa, evet. Peluş oyuncağı çok tatlı.
Çok tatlı bu.
Bakayım ha. Koyalım maymun, bir de elinde kalp şekil bir şey var. Bak.
Gel böyle böyle gidelim. Bu tarafa geçelim.
Tamam.
Erkeklerin reyonunda araba falan vardır belki.
Aa bak slime.
Evet.
Aa squishy gibi bir şey bu.
Squishy.
Evet.
Bakalım. Bu ne Erva Mira?
Bu ne mi?
Peçete.
Evet.
Siyah. Evet alabiliriz.
Ya da bir, bir şey işte.
Hadi gel bakalım. Devam edelim.
<laughs>
Bak gel.
Aa,
Çatal var. Bak bak Erva Mira.
anne.
İyi ki doğdun yazısı var. O da siyah. Bunu da alabiliriz.
Evet, alalım. Evet, mum.
Hadi devam edelim.
Başka mum? Siyah mumlar nerede acaba?
Siyah mum yok sanırım.
Oy.
Gel bakalım. Aa Erva Mira bak burada siyah bir şey buldum.
Evet, o kahverengi mi sanki?
Hayır bu siyah. Bu kahverengi. Bunu da alabiliriz.
Alalım, sepetimize koyalım. Bu arada galiba çilekli ya da misliğli bir şey.
Evet. Hadi buraya devam edelim.
Evet.
Erva Mira. Ha evet o var doğru. Monopoly oyunu. Bir de Erva Mira bak.
En korkunç şey filmi bu. Ben bunu hiç izlemiyorum.
Puzzle diyor buna da.
Evet, kızım.
Erva Mira bak burada da kitaplar var. Bakalım siyah kitap var mı? Siyah olan bütün her şeyi topluyoruz arkadaşlar.
Evet.
Erva Mira bak sen şu fileli olanı alalım bebeğim.
Tamam.
Alalım. Koyalım sepete. Koyalım.
Erva Mira şurada Star Wars kitabı var. Bak bu da siyah.
Ay şu da siyah anne.
Hayır o değil siyah.
Ha, biraz siyah. Bakalım başka neler var arkadaşlar. Oh!
Aa bak Fil Necati.
Film açartı. En sevdiğim filmdir bu.
Evet hadi gel bakalım başka neler var.
Ben evet.
Birazdan da karşı tarafı gezeriz. Hadi geç bakalım ilerleyelim.
İlerleyelim. Başka neler var arkadaşlar? Aa, burada geç baba.
O çok büyük canım, onu nasıl alalım? Bunlar renkli.
Evet.
Şöyle gel bakalım burada.
Arkadaşlar bu arada çok heyecanlanıyorum.
Aa bak mesela kalemler var.
Evet.
Mesela siyah kalem.
Siyah kalemler. Oh, bir tane siyah kalem oldu.
Evet.
Bu arada şimdi
Kalem kutuda siyah var mı? Bak bu.
evet. Evet ama ben şimdi kalem alacağım.
Ama o siyah değil ki. Hadi onu koy.
Tamam koyalım. Bunu da ben aşık oldum.
Hayır. Ama kuralı bozamayız.
Aa,
Siyah olanları gel.
siyah boya var mı dedim, yok. Bakalım başka neler var.
Bakalım başka siyah bir şey var mı?
<laughs> Çantaları var.
Aa bak siyah çanta da var.
E nerede? Aa, Batman.
Evet onu da alabiliriz.
Koyalım.
Hadi koyalım. Evet arkadaşlar alışverişimizin sonuna geldik.
Evet.
Siyah olan bütün her şeyi topladık.
Oh, evet. Bir sürü siyah.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Görüşürüz.